Ben ailemi, ben ülkemi, seviyorum.
Ben milletimi
Huzur ve güvenliğiniz için.
Her şartta görevdeyiz.
Biz sizinleyiz. Koronavirüsle mücadelede hep beraberiz.
Bu bir önlem.
Zorunlu olmadıkça evden çıkmayın.
Ailenizi ve sevdiklerinizi sokaktan uzak tutun.
Virüs dolaşmaz, insan dolaşır.
Duyarlı tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Biz sizin için her yerdeyiz, siz de sağlığınız için evde kalın.
Sağlıklı bir gelecek amacıyla koronavirüsle mücadele kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları gereği dış dünyayla temasımızı asgariye indirelim. Evimizden dışarıya çıkmayalım lütfen. Bu amaçla korkusuzca ve cesaretle mücadele eden kahraman silah arkadaşlarımı canı gönülden kutluyorum.